Evet, şu anda Edincik Spor Teknik Direktörü Enver Kaşıkoğlu'nla birlikteyiz. Evet hocam, bir yıl aradan sonra tekrar birinci amatör kümeye düştük ve ilk iki maçı kazandık. Üçüncü maç bugün Ocaklar'da çıkıyoruz. Sonuç ne olur? Edincik Spor'un bu sezon beklentisi nedir?
Sonuç Allah kısmet ederse yeneceğiz.
Evet, Ocaklara 3 puan almak için geldiniz.
3 puan almak için geldik, evet.
Evet, hedef Şampiyonluk.
Hedefimiz şampiyonluk. Evet.
Düştüğümüz gibi Süper Lig'e tekrar dönmek istiyoruz diyorsunuz.
Evet.
Evet hocam, bu sezon ne yaptık? Kadroya yeni takviyeler yaptık mı?
Kadroya yeni arkadaşlarımız katıldı.
Kim bunlar?
30-40 geçiyor.
Kerimcan var, üniversiteden arkadaşlarımız var.
Evet.
Onlar işte 3-4 tane
Takviye yaptınız. Giden arkadaşlarımız oldu mu?
Oldu tabii, giden arkadaşlarımız oldu. Onlar gitti. Kendi şeyimize döndük, özümüze döndük yani.
Evet.
Birkaç kişi var.
Edincik Spor bir yıl aradan sonra kendi sahasında maçlar oynuyor.
Evet.
Bu size bir avantaj kazandırdı mı?
Tabii avantaj. Bizim için çok avantaj.
Evet.
Yani kendi sahamızda oynamak bizi rahatlatıyor.
Kaç kişilik bir kadro yaptık hocam bu sezon?
20 kişilik, 22 kişilik bir kadro yaptık.
Yeterli diyorsunuz.
Yeterli, Yeterli, evet.
Genç takım konusunda bir tasarrufumuz var mı?
Var, genç takımımız da var. Kısmet olursa Çıktık zaten geçen yıl
Ahmet al bir tane topla.
Evet.
birinci amatöre.
Birinci amatör çıktık.
U19.
U19'da mücadele veriyoruz.
Evet, U19'da,
Evet. Sanıyorum dün maçınız vardı.
Yok. Daha başlamadı bizim maçlarımız.
Sizin ikinci amatör, İkinci küme, tamam.
İkinci amatör. Evet, ikinci küme.
İkinci kümede. Tamam hocam. Teşekkür ederim.